Siberin Günlüğü.
Siber'in Günlüğü'nden herkese iyi yıllar. Ben Murat.
Ben Tuğba, merhaba.
Tuğba, nedir bu yılki ilk haberin?
Aslında tam senlik bir haber sevgili Murat. Bir Rus ajanı olmasından şüphelenilen birinin İsviçre'den Amerika iadesiyle alakalı bahsetmek istiyorum. Şimdi 2016'da biliyorsun aslında siber saldırılara konu olan, siber saldırıların gölgesinde olan bir seçim yaşandı Amerika'da ve Trump seçildi. O dönemde yapılan ataklardan sorumlu tutulan bir teknoloji şirketi var Rusya'da ve daha işte çok eskide değil aslında 18 ay önce Vladimir Putin tarafından da onur madalyasına layık görülmüş bir kişinin İsviçre'den Amerika'ya iadesini konuşacağız bugün. Hemen kısaca detay vereyim. Ticari suçlar nedeniyle İsviçre'den ABD'ye iade ediliyor bu Rus vatandaşı. 2016'daki seçimlerde dediğim gibi müdahale girişimine dair gizli belgelere sahip olduğu ve kendisinin Amerika'ya iadesini istediği iddia ediliyordu bu söz konusu kişiyle alakalı. Klyushin diye okunuyor aslında soyadı. 3 Amerikan askerine karşılık 3 Rus'la takas etmek istediği gibi iddialar var ortada. Tam aslında bir siber savaş cephesi açılmış durumda diyebiliriz. M13 olarak geçiyor bu bilgi işlem şirketinin, yani IT şirketinin adı. Klyushin'in aynı zamanda Rusya Savunma Bakanlığı'na da giriş çıkış izinlerinin olduğu söyleniyor. Oradaki çalışmalarından ötürü böyle bir ödül almışken neden İsviçre'ye gidiyor ve İsviçre'de alıkonuyor, ondan sonra da oradan Amerika'ya iadesi gerçekleşiyor bilinmiyor. Sanıyorum şu anda sorguluyorlar. Bakalım yakın zamanda neler gösterecek. Burada yapılmış olan bir takım biliyorsun ataklardan da sorumlu tutuluyor kendisi. Bakalım ne çıkacak arkasından.
Evet, oldukça ilginç bir habermiş Tuğba. Teşekkürler. Ben de sen anlatırken şeyi düşündüm. Hakikaten hep Türkçe'de suçlunun iadesi olarak kullanırız. Sen de öyle kullandın. Ama iade kelimesi teorik olarak başka ülkeye kaçan bir suçluyu kendi ülkesine iade etmek demek, öyle değil mi? Oysa bu durumda belki de o kişi ilk defa Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor olabilir ya da yani daha önce gitmiş de olabilir, bunu bilmiyorum tabii ama aslında belki buna yeni bir fiil bulmamız lazım. Çünkü suçu işlediği ülkeye gönderilmiyor.
Doğru.
Hani suçun işlendiği ya da yargılanacağı ülkeye gönderiliyor. Türkçedeki iade kelimesi bu nedenle galiba biraz eksik kalmaya başladı.
Doğru, doğru, çok doğru.
İlginç bir haber. Hani izleyelim bakalım önümüzdeki günlerde ne çıkacak. Ben de izninle iPhone'la ilgili bir haber paylaşacağım ama esas habere geçmeden önce zamanında da biraz konuştuğumuz, benim de dikkatimi çeken bir haber vardı. Aslında 2019 yılına ait. Ağustos ayının sonunda Ars Technica'da Dan Goodin, ismini şuradan okuyayım, çok güzel bir makaleyle açıklıyor. Diyor ki makalesinde de iPhone'un o dönem işte belli virüsler, malware ile ilgili bir takım sorunları vardı. Şifreleri vesaireyi çalan bir malware olduğundan bahsediyordu. Ve makalesinin içinde bir yerde diyor ki ama iPhone'un güvenlik özellikleri sebebiyle telefon kapatılıp açıldığında malware'ler kalıcı olmadığı için, yani Diskte değil RAM'de çalıştığı için virüs otomatik olarak temizlenmiş oluyor'yu anlatıyordu. Bu konuyu kafaya takan güvenlik araştırmacıları ise ilginç bir yöntem yaratıyorlar. ZecOps, SecOps gibi ama ilk harfi Zonguldak'ın Z'siyle başlıyor. ZecOps. Onlar diyorlar ki evet, telefon kapatılır açılırsa ilgili malware, ilgili virüs artık RAM'de kalmayacağı için silinecek ama ben telefonu değil kullanıcıyı aldatarak kapatıp açma işlemini acaba sahte hale getirebilir miyim diye uğraşıyorlar ve bu konuda bir kod, bir virüs geliştiriyorlar. Ya bir proof of concept, bir kavram doğrulama kodu geliştiriyorlar. Hatta bu kodu şeye bile koyuyorlar, GitHub'a. Şimdi oradaki yapıda temelde şöyle çalışıyor. Diyelim bilgisayarına bir tane virüs bulaştı iPhone'una ve o senin ortamını dinliyor ve izliyor. İşte kamerayı açtı, ortamı izliyor diyelim. Bu ya da herhangi bir nedenle ya da zaman zaman telefonunu kapatıp açarsın. Niye? İşte bir telefon yavaşladığı zaman, saçmaladığı zaman da hep böyle yaparız ya, hani bir kapatıp açalım kendine gelsin deriz, öyle değil mi Tuğba? Burada işte kapatıp açma fiili işleminde nasıl yapılıyor kapatıp açma fiili? Ses açma ve yan tuşa aynı anda basıyorsun. Bir ekran karşına geliyor. Burada da işte soldan sağa kaydırmalık bir takım kayma tuşları var. Ve en temel kullandığımızda en tepedeki telefonu kapat. Gerçekten bu anlamda yazılmış NoReboot isimli software devreye giriyor. Bu işlemi yaptığında telefon kapanıyormuş gibi gösteriyor ve telefonu hakikaten kapanmış duygusu yaratıyor. Ne demek kapanmış duygusu yaratmak? İşte bir tarafta ekranı karartıyor, hiçbir tuş çalışmıyor ve bu sayede de hiçbir sorun olmadan rahatlıkla telefonu kapandı zannediyorsun. Şimdi telefonu kapattıktan sonraki hareketin nedir? Çok tipik bir hareket. O zaman telefonu tekrar açmak isterim, öyle değil mi? Kapatacağım, açacağım ki düzelsin. Açmak için ne yapıyoruz? Yandaki tuşa basılı tutuyoruz. Yazılım hala devrede. Yandaki tuşa basılı tutunca iPhone açılırken ne oluyor? Bir tane elma logosu geliyor beyaz siyah ekranın üzerine. O ekrana geliyor. Arada birkaç saniye bekliyor yine standart açılış süresi gibi. Arkasından da normal şeye dönüyor. Fakat bütün bu işlem doğrultusunda kapalı olduğu süre de dahil aslında telefon çalışır vaziyette. Ve hatta esas kötü niyetli virüs çalışır vaziyette. Örnek olarak kamera kayıt ediyor ve bunu kısa bir videoda da göstermiş durumdalar Tuğba.
Murat, bu çok ilginç. Sanıyorum orada reboot'u da engelleyecek, yani boot ayarlarına da müdahale edecek bir durum söz konusu değil mi?
Aslında fiilen reboot etmiyor telefonu, ediyormuş gibi yapıyor. Kullanıcıyı aldatarak bunu çözüyor Tuğba.
Evet, onu anladım.
Buna karşı, çünkü daha sonra reboot demeyelim, kapatma ve açma işlemlerini. Bir de Apple'larda, iPhone'larda, iOS cihazlarda bir reboot da var. Yani biliyorsun bilgisayarda bir shutdown var, bir reboot var. Telefonda da öyle. Reboot içinde force reboot diye geçiyor bu. Telefonun bir tarafta ses açma kapama, öbür tarafında da işte yan tuş var ya. Force reboot da şöyle çalışıyor normal şartlar altında. Ses tuşuna bas bırak yapıyorsun. Diğer ses tuşuna basıp öbürüne basılı tuttuğunda bekliyorsun karşına Apple logosu gelene kadar. Bu force reboot ve işte donanım seviyesinde bir reboot işlemi olduğu için söz konusu no reboot zararlısı ya da bu konudaki örnek kod force reboot'a karşı çalışmıyor. Dolayısıyla force reboot ederek aslında kurtulmak mümkün bütün bu ve bunun benzeri şeylerde. Kendi adıma söyleyeyim, ben normalde işte haftada birle 2-3 haftada bir arasında aklıma geldikçe telefonumu bir kapatıp açıyordum.
Evet.
Hem yazılımlardaki bazı hatalar nedeniyle daha verimli çalışsın, hem potansiyel olarak böyle bir virüs vesaire telefonuma bulaştıysa ondan kurtulayım diye. Ama artık her ne kadar bu şu anda kavram seviyesinde olsa da yakında gerçek hayatta da karşımıza çıkabilir. O yüzden artık normal kapat, bekle, aç yerine zorla reboot işlemini yapacağım ben de bundan sonra. iPhone sahiplerine de aynısını öneririm. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi ve videolar da bizim YouTube kanalımızın altında yer alıyor.
Çok teşekkürler Murat. Eskiden biliyorsun bu teknolojiler yoktu. Biz pilini söker geri takardık genelde. <laughs> Standart restart işleminin dışında. O günleri özler hale geldik sanıyorum.
Evet, tabii bu telefonlarda artık pil mil de sökülmüyor senin de bildiğin gibi ama hep söylenir. Yani hani telefon kapandığında bile aslında kayıt ediyor olabilir gibi bir şehir efsanesi vardı.
Evet.
Elbette bir cihaz kapatıldığında bir şey kayıt etmesi, çalışması mümkün değil. Ama bir taraftan da bu şehir efsanesi gerçek hale geldi Tuğba. Telefonu kapattı zannediyoruz ama aslında kapanmıyor telefon, çalışmaya devam ediyor.
Kesinlikle. Aldatılıyoruz.
Evet.
Peki bu hafta bu kadar diyelim istersen.
Herkese sağlıklı, keyifli haftalar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.